Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bugün Dombili polisin hapishanesinden kaçacağız. Bayağı geç kaldık bundan kaçmak için. Şimdi bunun nasıl üçüncü şahıs alıyoruz bilmiyorum. Oyunun başında almamız gerekiyor herhalde. Neyse böyle oynayacağız, yapacak bir şey yok. Git lan. Şimdi buna basıyoruz. Ya sanki oyunu bilmiyorsunuz gibi anlatıyorum size ya. Roblox'ta o bile de hiç beceremem. Baksanıza en kolay yerde ölüyorum ya. Şimdi buraya şunu alıyoruz. Bu ne lan? Şimdi burada bir tane tuş gibi bir şey vardı, ona basmamız gerek. Yani iyi hatırlıyorum. Aa, gelme gelme. En son 2-3 yıl önce kaçtım herhalde bu alanda. Buna video çekmedim çünkü o zaman YouTube vardı. Çekmiyordum sadece. O zaman büyüklü bir tane tabletim vardı, Casper. Onda rekorder alınca kasıyordu ya. iPad 9'a geçtim. 2022 Kasım'da. O zamandan beri bu iPad 9 oynuyorum. Çok şükür götürüyor bizi. Şimdi hangisine vardı? Kürek burada. Kürek burada değilmiş. Kürek nerede lan? Bunlar acaba daha sonra işimize yarayacak mı? Kas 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 kas, hadi hadi. Of, şimdi bu. Şimdi ne yapacağız acaba? Buradan kırılıyor muydu bunlar? Yok, şu kırılıyordu sanki. Aynen. Ne kadar kuvvet. Buradan da top geliyordu sonra. Lan burada diken mi vardı? Vallahi diken vardı. Var da yani böyle değil. Buradan toplar geliyor. Toplara değmemeye çalışıyoruz. Şimdi buradan gitsem yetişir miyim? Yetişmeye çalışacağım. Hadi hadi. Eyvallah. Hadi hadi koş koş koş. Tamam, şimdi bir tane daha gelecek, yoksa oraya giderdim. Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Burada da şövalye gibi bir şey var. Ya en sondaki şey çok kötü ya. Ölmeye çalışıyoruz. Yakalanmazsak çok güzel aga. Lan ne kadar bot oyun ya. Öldük.
Şimdi buradan geliyorken of, hadi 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 hadi. Abi sen de zıplasana, otistik misin? Zıpladık. Oy, çok iyi çok iyi. Ya. İnşallah burayı tek tek geçeriz. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü. İyi iyi, tek tek. Bu İngiliz anahtarı almadığına göre hala bir işe yarıyor demek. Region ne acaba hiç bilmiyorum, bastım. Find the ladder, bir merdiven bul. Yapsak. Koş diyor, koş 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 koş. Tamam. Lan nasıl düştü oraya? Ve sanki zıplarsak rüzgar etki etmiyormuş gibi oluyor. Geçti, tamamdır. Şimdi burası çok karmaşık. Nereye gideceğim bilmiyorum ki. Şuradan gideceğiz galiba. Evet. Burası da karmaşık, bana bakacağız. Aşağı düşersek gelmesi çok zor.
Şimdi şuralardan gideceğiz. Lütfen düşeceğiz. <laughs> Hoppala, çok iyi, tamam. Şimdi buradan düşmeden oraya gitsek. Çabuk çabuk çık çık çık. Şimdi şu borudan gitmeliyiz. Ben buradan boru mu bilmiyorum ki. Şöyle gitsek. Zıpla bakayım. Buraya değil mi? Doğru, evet. Tamam. İyi. Şimdi bu arabayla bir yere gidiyor. Orayı çevireceğim ya. Oraya gideceğim. Ya tahta aldığımız yer vardı. Orası nerede acaba? Hofi benim best hobi hobi. Şimdi buradan çıksak şuraya gitmeye çalışıyoruz galiba. Aynen, doğru bildim. Tahtalı bir yer vardı. Nerede oraya? Şimdi bunu yeneceğiz bir de. Ben neyle yakalayayım aga? Silah yok, silah yok. Şuradan geçsek çok iyi olur. Eyvallah. Buradan buradan uçarsa ölürsün ya. Çok iyi. Arkadaşlar burada en son bastığımız yere gidiyorum. Bak ne oldu? Buradan yuvarlanıyoruz galiba. Aynen, doğru bildim. Hep de doğru biliyorum. Ne kadar baba proyum ya. Oo. Evet, oldu bu diyecektim. Benim dediğim yer nerede acaba? 3 tane tahta var. Şimdi açtık. Zıpladık, hadi bakayım. Lazerlerden geç, kolay bu. Çantamda var. Keş, keş, puta, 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 puta. Çok boktan bir şarkı, dilime takılıp duruyor ya. Oo, geçtik beyler. Burası mı acaba dediğim yer? Evet, burası. 3 tane tahtayla gidiyoruz, sonra no yanında kesiyoruz orada.
Düşsene lan. Tövbe. Uçuyor burada. Bu oraya gider mi ki? Tamam, niye 3 tane istiyor burada? 2 tane yeter işte. Hatta direkt şunu alayım. Ha iyi, ben de yapıyorum ya. Neyse. Oğlum Allah aşkına. Abi çok kolay olmuş. Eskiden bayağı zordu ya. Lan eskiden aşırı zordu bunu kesmek ya. Rage'in alanla. Arkadaşlar karşılıyorum ben. Oyundan da kaçtım. Oyunu da kaçmış oluyoruz. Neyse görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.